Doğru, çünkü burada şu gördüğümüz alanda bizim iki yüz dekarlık bir alanımız var. Belediye olarak tahsis ettirdik ve burada dört bin beş yüz Trabzon hurması dikimi yaptık. Sol tarafımızda görünen bu hurmalarımız ve arka tonumuzda görülen hurma ağaçları bir yaşında. Ee, onların da e, bakımını, e, şeyini e, belediye olarak yapıyoruz. Biz sadece D A P Daire Başkanlığı'ndan bir iki yüz bin T L'lik bir hibe almıştık. Şu anda bin beş yüz tonluk bir havuzumuz var. Kaynak suyumuz var. Suyumuzu getirdik. E, suyu o suyumuzla sulamayı yapıyoruz. İnşallah e, bizim burada kurutma tesisi e, sözünü aldık. E, yine kurutma tesisi de gerçekleştireceğiz ve hurmalarımız yetiştiğinde bunları hem turfanda olarak, e, hem yaş olarak hem de kurutulmuş vaziyette piyasaya sürmüş olacağız. Birkaç yıl sonra e, bu ürünlerimizi piyasaya sürdüğümüzde Yazıhan Belediye'mize büyük oranda bir katkı sunacak ve büyük çaplı bir geliri olacak. Hem de bu bozkırda olan bir araziyi değerlendirmiş olduk, yeşillendiriyoruz. Ve yine sol tarafımızda da çardak üzüm projemiz var. Yine Tarım İl Müdürlüğü ile beraber yaptık.